Evet sevgili dostlar merhaba. <clears throat> Sesim biraz düzeldi. Kütahya'da biraz dinlendik. Ee, yolculuğun aksamasına sebep oldu. Şimdi Afyon'dayım. Mısri Camii'nden başlayacağım. Kocatepe Anıtı, Kale ve içeride birkaç müze ziyaret edip daha sonrasında Konya'ya devam edeceğim. Ee, hızlıca gezmeye çalışacağız. Afyon geldiğimden beri çok sessiz, sakin, güzel. Biraz erken mi geldim bilmiyorum. İlerleyen saatlerde belki biraz hareketli olduğunu görürüz. Şimdilik başlangıç için bu kadar. Karşıda da tepe gözüküyor. Ee, Afyon'dan sabah saatlerinde başlayalım dedik. Ee, sonrasında sanırım Konya'ya kadar bu akşam uzanacağız. Evet, e, Mısri sokaktayım. Mısri Camii'ne e, geldim. Eski evlerin bulunduğu güzel sokaklar. bin dört yüz yetmiş sekiz. Şöyle minaresi de. İçine girebilir miyiz? Bir bakalım. Mısri Camii'nde e, bir okuma gibi bir şey vardı. İçini gezme fırsatı bulamadım. Karşıda Afyon Kalesi ve tam karşımızda da Çeşmeli Konak. E, çeşmesi de orada. Öyle zannediyorum. Ama e, bir tadilat söz konusu. Bu nedenle orayı da ziyaret edemeyeceğiz gibi görünmekte. E, şimdilik böyle diyelim. Evet sevgili dostlar, Zafer Anıtı'nın olduğu yere de geldim. Şöyle onu da gösterelim.
Evet, buradan da Kocatepe Anıtı'na gitmeyi planlıyorum. Dönüşte Ulu Cami. Ee, buradan da belki kaleye çıkarız. Çıkar mıyım onu bilmiyorum. Zafer Müzesi e, sanıyorum kapalı. Şimdi geçerken bakacağım. Evet. Tam karşısında da müze var. Arkamızda da kale var. Burada durum böyle. Bir de Kocatepe Anıtı'na bakalım. İmaret Hamamı geçtiğimiz, şimdi de camisine geldik. Kocatepe Anıtı yolunda ilerlerken şehir çok akıcı ve güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şansıma hava da güzel. Şimdi camimizi de ziyaret ettikten sonra anıta doğru devam edeceğim. Güneş biraz etkiledi sanırım. Şadırvanı da oldukça güzel. bin dört yüz yetmiş iki. Selamünaleyküm.
Camimizin içi de çok güzeldi. Motifler e, tabii detaylı çekemiyorum. Çünkü bazen içeride e, temizlik oluyor ya da okuma oluyor. E, kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. Bu nedenle cami ve müzelerde biraz sessiz olmaya çalışıyorum ve kısa kısa çekmeye çalışıyorum aslında. Ama nedense bizim videolar hep uzun oluyor. Ee, onu da anlamadım. Kocatepe Anıtı'na doğru gidelim. Tekrar geriye gelip şehir içinde biraz dolaşacağım. Evet, Anıt'a da gelmiş olduk. Ee, biraz yürüyerek gelmek istedim. Çünkü şehri de bu şekilde görmüş olacaktım. Ee, müzede kapalıymış yol üzerindeki. Bugün tadilat nedeniyle kapalı olan müzelere de geliyoruz. Anıt bu şekilde. Gelmişken görmek istedik. Evet, gelmişken gördük, ziyaret ettik. Şimdi e, tekrar şehre doğru geri dönüyorum. Evet, bir müzeye daha geldik. Müze, yeni müze binası teşhir tanzim çalışmaları nedeniyle müze ziyareti geçici olarak kapatılmıştır. Ee, büyük güzel bir bahçesi de var. Ee, bahçesi açık mı bilmiyorum. Açık gibi duruyor ama e, güvenlik ilgilenmediği için e, ben de ziyaret etmeyeceğim. Bir şehirde e, bir müze tadilatta ya da geçici olarak kapatılmış olabilir. Ama e, birden fazla müzenin kapatılmış olması bence iyi değil. E, Zafer Anıtı'nın karşısındaki Zafer Müzesi kapalıydı. Burası da kapalı. E, öyleyse buna bir çözüm bulmaları gerekiyordu. Çünkü binlerce kilometre yapıp gelmiş e, insanlar olabilir ve birden fazla müzenin kapalı olması iyi de değil. Evet, aslında bahçesinde sanıyorum ki gezilebilirmiş. Osmanlı'dan kalma e, mezar taşları var. E, diğer dönemlere ait de sanıyorum var. Buradan uzaktan görebildiğim kadarıyla.
Şu an için e, yapılacak bir şey yok. Şehir içine geri dönüp e, biraz şehir içine dolaştıktan sonra Konya'ya doğru e, yola koyulalım istiyorum. Bakın e, müzenin bahçesi çok geniş bir alanda. Çok da güzel. Şöyle parmaklıklardan geçelim. Zaten duyduğuma göre e, benim müze ziyaretlerimde ben konuşmadığım için çok sessiz olduğundan dolayı sevmeyenler oluyormuş. Belki e, sevmeyenler için kapalı müzelerde <laughs> iyi olmuş olabilir. Bir şey diyemiyorum. E, şehir içinde biraz dolaşalım. Ulu Cami var. E, kaleye çıkar mıyım bilmiyorum. Henüz bir bilgi almadım. E, biraz tarihi evlerin olduğu sokaklarda dolaşırız. Ve günü böylece kapatırız. Hemen caminin ardında Taş medrese Gedik Ahmet Paşa. Girişi yan tarafta sanırım. Şöyle ben dıştan hemen çekeyim. Giriş kapısı muhtemelen bu tarafta bak. Evet. Yani camiden ulaşımı daha kolay olacak. Karşıda da kale. Bakalım oraya çıkabilecek miyiz? Hava bir hayli güzel ama e, kendimi biraz kollamam gerekiyor. E, o boğaz sıkıntısını henüz atlatamadım. Sesim biraz düzeldi ama e, önümüzdeki günlerde yine Kütahya gibi bir hafta bir yerde kalmak istemiyorum. Bakalım nasıl olacak. E, şöyle hızlıca Afyon'u gezelim. Belediyenin kültür ve sanat evini gezdim. Mikrofonumu açmayı unutmuşum, affedersiniz. Ha, açıldı sanırım. Ee, üniversitenin bir çalışmasıymış. Üniversitedeki hoca e, köyleri tek tek gezip oralardan e, envanterleri toplamış. Ben içeride çekim yapmadım. Çünkü görevli de biraz bana anlattı. Onu da çekmek istemediğim için kendim gezdim. Oldukça güzel. Daha iyi bir müze yapılabilir. Şimdi Ot Pazarı Camii'ne geldik. Biraz da oralara bakalım. Cami biraz dar alanda kaldığı için e, minaresini tam çekemedim.
bin beş yüz seksen iki. Evet. Tam namaz saatine denk geldiğimiz için caminin içine girmedim. Dönüşte müsait olursa caminin içine de giriş yapacağım.
Rabbil alemin Teala şanuhu Allahu Ekber.
Tarihi konaklar. Bunları da görelim. Ana sokaklar çok hoş. Karşıda renkli renkli olanları var. Efendim bir hamam, Ulu Cami ve kale kaldı. Oradan da artık yolumuza bakacağız.
Millet Hamamı'nı da böylece gezmiş olduk kısaca. Evet, Millet Hamamı'nı da gezdikten sonra bakın şu ara sokakların güzelliğine Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Ardından bir kaleye çıkabilecek miyiz ona bakalım. Sokakları biraz çekelim istiyorum. Sokaklar çok güzel.
Kanki mavi ev çok meşhur. Kanki Türkiye çok güzel. Burada ben de çekilmem oraya. Hayır sen çekilmedin. Çekil kanka.
Evler çok güzel. Ulu Cami'ye doğru ilerliyorum. Sokaklar çok güzel. Bu renklere bakabilirsiniz. Umarım güzel çıkıyordur. Bakın camimiz de bu. Ara sokaklar oldukça güzeldi.
Cami bu şekilde. Etrafında da küçük renkli konaklar, evler var. Oldukça güzel. Maskeyi indirdim. Bir merdiven sorunsa da daha. Çünkü nefes almakta çıktıkça güçlük çekeceğiz gibi. Kaleye çıkıyorum gördüğünüz üzere. Ee, umarım hastalık tekrarlamaz. Boğazlarımız tekrar şişmez. Yukarıda da artık tekrar çekeriz. Zirveye geldik. Çıkması çok zor değil. Ee, biraz meşakkatli. Şehir olduğu gibi buradan görebiliyorsunuz. Sanıyorum yedi yüz basamak varmış. Dinlene dinlene çıkarsanız kolayca çıkılabiliyor. Şehir böyle buradan gözükmekte. Kale de böyleydi. Şimdi aşağı ineceğim. Evet, çıkması biraz zorluydu. İnmesinin daha kolay olacağını düşünüyorum. Lakin terledik. Ee, yukarısı da biraz rüzgarlı. Sanırım yine boğazlarımız şişecek. Montu çıkarmadık bugün. Ee, çünkü sürekli böyle terleyip hasta oluyorum. Yani hasta oluyorum derken boğazlarım şişiyor. Ona da önlem alamadık.
Şehir yukarıdan bakıldığında daha küçük gözükmekte. Sanki içerideyken e, arabayla dolaşırken e, daha büyük gibiydi. Yukarıdan baktığımda ölçekli olarak daha küçük geldi gözüme. Güzel bir şehir. E, güzel küçük evler de var. E, ben sevdiğim. Bakalım. Şimdi biraz da içeride, şehrin içinde e, video çekeriz. Park varmış ama e, bilmiyorum parka gider miyim? Belki doğrudan Konya'ya gitmek daha iyi olabilir şu an için. Çünkü yarın Konya'da daha çok gezeceğim. Ee, bu akşamı Konya'da geçirmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunlar biraz sıkıntılı inerken e, merdivenlere kavuşunca rahat edeceğiz. Evet. Evet, kaleden de böylece ayrılıyoruz. Çıktığımız merdivenleri tekrar ineceğiz. Ve böylece Afyon gezisini de sonlandırmış olacağız. Hoppa, merdivenleri iniyoruz. En son bu kadar merdiveni nerede çıktım? Daha fazlasını çıktım sanırım. Güney Kore'de Seul'de çıkmıştım. Bakın burası doğal bir mağara gibi olmuş. Evet. Ee, Kore'de çıkmıştım Namsan Dağı'na. Teleferik de vardı. Ee, ama ben yürüyerek çıkmıştım. Oradaki merdivenler çok düzenliydi. Şimdi e, buradaki belediyenin mikrofonu yine unuttuk galiba. E, buraya bir bakım yapması gerekiyor. Ya belediyenin ya da işte Turizm Bakanlığı'nın, Kültür Turizm Bakanlığı'nın e, buraya bir merdiven çalışması düşünmesi gerekir. Bilmiyorum, bakanlıkların adı sürekli değişiyor. Kültür Turizm Bakanlığı mı? Yanlış söylemiş olmayalım ama e, merdivenler biraz bakımsız kalmış. E, buralara bir bakım düşünülebilir. Yine de çıktık.
E, ayrıca yine ben Seul'den örnek vereyim. E, dinlenme alanlarında lavabolar ve içme suları oluyor. E, burada o da yok. Hatta bu belediyede, yani Afyonkarahisar'da böyle bir hizmet görmedim. E, bunları da buradan belirteyim. Çıkması zordu, inmesi kolay oluyor. Zaten buradan sonra da merdivenler çok sıkıntılı değil. Şehir böylece görünmüş oluyor. Eh, Afyon'da birkaç park var. Belki yolumuzun üstünde ise oralara da uğrarız ve Afyon gezimizi e, sonlandırırız. Yolculuğumuz Konya'ya devam edecek. Bu akşam Konya'da konaklayacağım ve yarın da e, yarın da Konya'ya gezeceğim. Tabii Konya büyük olduğu için e, akşamdan gitmenin daha iyi bir fikir olduğunu düşündüm. Çünkü vakit etmeyebilir. Bakalım nasıl olacak. Evet, Afyon'u kısaca gezdiğimizi düşünüyorum. Afyonkarahisar oldukça güzel bir şehirdi. Ee, birkaç park var. Ee, masal diyarı sanırım. Ee, oralara gider miyim bilmiyorum. Genel olarak ben şehri sevdim. Güzel e, binalar var. E, tarihi evler, tarihi konaklar var. Tarihi camiler var. E, kaleye çıkmak biraz meşakkatli oldu. Onun dışında e, genel itibariyle e, ben burayı sevdim. Güzel, küçük, sevimli bir yer. Şimdi e, Konya'ya doğru yol alalım. Eğer parkta çekim yaparsak onu e, videonun sonuna ekleyeceğim. E, çekim yapmazsak da Afyon'dan bu kadar olsun. E, binalar oldukça güzel. Müzelerle ilgili bir sıkıntı çektik. E, ikisi de kapalıydı. Zafer Müzesi de diğer müze de kapalıydı. E, tadilatı tabii. Ama bunların zamanlamasını ayarlarsalar e, daha iyi olacaktır. En azından biri kapalıyken biri açık olsun. Bunları senkronize edememişler. Bakın karşıda Afyon Lisesi'ymiş. Çok güzel bir binası var.
Üniversitenin de kültür sanat merkeziymiş. Muhtemelen ziyarete açık bir yer. Lakin ziyaret etmeyeceğim. Genel olarak sevdik. Güzeldi. Ee, ama yol bizi bekliyor. Ee, yola Konya istikametine devam ederek e, başımıza neler geleceğini görelim diyelim. Biraz yorgunum. Ee, bir de hastalık olmasın diye boğazlarımda çaba gösteriyorum. Ee, bu nedenle konuşmakta da bazen sıkıntı çekiyorum. Şimdilik hoşça kalın.